Sıkı çalışman işe yaradı ve terfi ettin. Tebrikler. Yönetici olmak, başkalarının güçlü yanlarını kullanmana ve ekibin için bir vizyon belirlemene imkan tanıyor. Türkiye'de pek çok yeni yönetici bir hazırlık eğitimi almadan bu role atanıyor. Bu videoda ilk kez yöneticilik görevi üstlenenler için faydalı olacak ipuçlarını paylaşıyorum. Yetki vermeye başla. Artık sadece bir çalışan değilsin. Bir organizasyon için yapılacaklar listesinden görevleri kontrol ediyorsun. Şimdi başkalarının başarılı olmasına yardımcı olmaya odaklanması gereken bir lider ve koç olmalısın. İyi bir yönetici her şeyi tek başına yapmaya kalkışmamalı. Bazı sorumlulukları devretmen çok önemli. Delegasyon yaparak çalışanların performansını takdir etme fırsatı yaratır ve onlara güvendiğini kanıtlarsın. Bu, çalışanların morali ve sana duyacağı güven üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Çalışanlara mesleki gelişim fırsatları ve yeni beceriler öğrenme şansı sağlaman gerekir. Unutma, ekibin başarısız olursa sen de başarısız olursun. Zor durumlarla başa çıkmayı öğren. İş yerinde zaman zaman çalışanlar arasında çatışmalar yaşanması doğal bir durumdur. İlk refleksin durumun sonunda kendiliğinden çözüleceği umuduyla olanları görmezden gelmek olabilir. Belki de çatışma seni rahatsız eder ya da bir astın duygularını incitmek istemezsin. Bununla birlikte bir sorundan ne kadar çok kaçarsan o kadar kötü olur. Bu yüzden iş yerindeki çatışmaları etkili bir şekilde nasıl çözeceğini öğrenmen gerekir. Ekip üyeleri sana bir sorunla yaklaşırsa öncelikle söylediklerini aktif olarak dinle ve empati kurmaya çalış. Çalışanların duygularını ve bakış açılarını anlamak önemli. Böylece sorunun köküne ulaşabilir ve doğru bir çözüm için onlarla işbirliği içinde çalışabilirsin. Değişen ilişkileri kabul et. Görev tanımları değişince ilişkiler de değişmeye başlıyor. Şirket içinden terfi ettiysen daha önce aynı pozisyona sahip olduğun arkadaşlarından farklı bir konuma geleceksin. Arkadaşlık ve yöneticilik arasında bir denge bulmak zor ama önemli. Örneğin bazı bilgiler paylaşmak için çok gizli olabilir. Kişisel ilişkilerin kararlarını etkilemesine izin verme. Bu noktada yapılacak en uygun şey arkadaşlarınla yeni rolün ve onlardan beklediğin destek hakkında konuşmak olmalı. Güven oluşturmaya odaklan. Araştırmalar çalışanların yöneticileri tarafından kendilerine güvenildiğini hissettiklerinde işlerinde ekstra çaba sarf ettiklerini ve rollerinde daha mutlu olduklarını gösteriyor. Bu nedenle güven oluşturmaya öncelik vermen çok kritik. Sana doğrudan raporlama yapan her personelle birebir toplantılar planla. Bu toplantılar sırasında profesyonel hedeflerinin ne olduğunu ve kariyerlerindeki bir sonraki adımı atmalarına nasıl yardımcı olabileceğini sor. Belirli bir beceriyi geliştirmek istiyorlarsa onlara atayabileceğin bir proje veya önerebileceğin bir eğitim var mı bunu öğren. Şeffaflık da güven oluşturmaya yardımcı olabilir. Şirket içinde bir karar alındığında ekiple olumlu ya da olumsuz olsun bu kararların sonuçları hakkında açıkça konuş.
Önemli bilgileri ve üzerinde çalıştığın şeyleri de paylaş ve başkalarını da aynı şeyi yapmaya teşvik et. Bu açık ve dürüst iletişim ekip arasındaki güveni de arttıracak. Zamanında geri bildirim ver. Özellikle Y ve Z jenerasyonları çalışırken çok sık geri bildirim almayı tercih ediyorlar. Geri bildirime ihtiyaç duyan bir çalışan varsa zamanında yaptığından emin ol. Bunun için sadece performans değerlendirme dönemlerini bekleme. Zamanında geri bildirim sunarak çalışanlara performanslarını iyileştirme ve profesyonel olarak gelişme şansı vermiş olursun. Bu da güven inşa edecek diğer bir unsur. Geri bildirim al. Ekibinde çalışanların onlara verdiğin geri bildirimlerden sürekli olarak öğrenmelerini beklediğin gibi, zaman içinde gelişmene yardımcı olmak için kendi güçlü ve zayıf yönlerini de değerlendirmek adına çaba göster. Geliştirmen gereken alanları belirleyebilmen için çalışanlarından yapıcı geri bildirim istemekten korkma. Bu, kendin için hedefler belirlemene yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda çalışanlara katkılarına değer verdiğini de gösterir. Bir akıl hocası bul. Karşılaştığın sorunlar muhtemelen yeni değildir. Bu nedenle sorunlar ortaya çıktığında tavsiye veya destek için başvurabileceğin mentorlar bulmak iyi bir yöntem. Onların tecrübe ve hatalarından öğrenerek yanlış adım atmaktan kaçınabilirsin. Cesaretini kaybetme. Sorunlar ortaya çıkarsa cesaretin kırılmasın. Yeni bir yöneticisin ve her şeyi bilmen beklenmiyor. Gerektiğinde yardım iste, hataları kabul et ve herhangi bir geri bildirimi nezaketle kabullen. Liderlik becerilerini geliştir. Her ne kadar liderlik ve yönetim terimleri sıklıkla birbirlerinin yerine kullanılsa da aslında farklı beceri setleri. Liderler genellikle yüksek derecede duygusal zeka, mükemmel kişiler arası beceriler ve esneklik de sergiliyorlar. Bu da takım arkadaşlarının ihtiyaçlarını daha iyi anlamalarını ve ortak bir hedefe ulaşmak için çalışma fırsatı bulmalarını sağlıyor. İlk kez bir yönetici olmak, ekibini organizasyonel hedeflere doğru yönlendirirken sürekli öğrenme ve büyüme yeteneğini göstermek için güzel bir fırsat. Her zaman liderlik becerilerini geliştirmenin yollarını ara. Böylece yeni yönetici rolünde başarılı olabilir ve kariyerini ilerletmeye devam edebilirsin. Başarı dileklerimle.